Bu duyduklarım doğru mu?
Çek elini sevgilimin elinden. Biz Aslı'yla bir süredir birlikteyiz. Ve birbirimizi çok seviyoruz.
Ha öyle mi? Tebrik ederim. Sizin adınıza sevindim.
Öyle mi?
Evet, ben de Aslı'ya teşekkür etmek için gelmiştim. O kadından uzak durması için Eda ile konuşacak. Umarım başarır. Ee, sen daha iyi misin kuzen?
İyiyim.
Anladım. Ben artık çıkayım. Çok sağ ol Aslı bu arada. Sizi tekrar tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.